Selamlar arkadaşlar. Bugün size yine bilgilendirici video çekmeye devam edeceğim. Yaptığım zararlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki sen ne zarar yapıyorsun? Göstereyim. Yani şöyle bakın şuradan göstereyim size. Nereden? Amerika borsasından zarar yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bizim elimizde şu vardı. 1.15'lerden girmiştik. 0.90'lardan mı çıkmıştık artık ne olmuştu bilmiyorum. Bundan zarar ettik. Ne kadar zarar ettim diye sorarsan 100 bin lira param vardı. 1500 lirasını verdim. 98.500 lira aldım. 98.500 lira dolar aldım. Sonra bu hisseye yatırdım. O kaldı 75 bin lira o dolar. Yani düştü düştü 75 kaldı. Sonra aldım bu parayı ben AGQ'ya yatırdım. O da düştü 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 arkadaşlar. Hatta dikkat edin şurada yatırmıştık. Size videosunu çekmiştim. Bakın burada destek demiştim. Buradan almıştım. Yükselmişti. Sonra buraya düştü. Sonra bir daha kaybettim. Şimdi o 100 bin lira para ilk önce komisyon olarak gitti. 1500 lira dolar komisyon. Sonra gide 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 65 bin kaldı arkadaşlar. 35 bin lira gitti. Bir de bir 100 bin lira daha eşimin üzerinde vardı. Eşimin üzerinden yatırım yapmıştık. Onu da şunu şunu almıştım. Biz burada yaptığımız hataları anlatıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Bir, buna girmek büyük bir hataydı. İki, buna girmek. Niye buna girmek? Aslında bu çok büyük bir hata değildi. Bu destekteydi. Yani desteği kovalamadan girmemek lazım. Yani kötü haber akışları geldi. Bakın desteği kovaladık, para kazandık. Şuraya gelmesini bekliyordum. Burada satıp bir %15 kar yapmayı planlıyordum. Ancak öyle bir kötü haber geldi ki buradan geri döndü. Bakın lanet şey. Bollinger alt bandına geldikten sonra üst bandına gelmeden geri dönmüyor. Bakın geriye doğru bakarsanız ben burada aldım ya. Bakın bir alt, bir üst, bir alt, bir üst, bir alt, bir üst. Tam 10-15 kere alta üste değerek giden bir şey. Ben aldıktan sonra üst tarafa değmiyor. Üst tarafa değseydi satacaktım işte. Ne oldu? Oradan da zararı geldi. Ne oldu arkadaşlar? 65 bin lira kaldı o paradan. Tabi bu arada dolar TL yükseldiği için 65. Eğer dolar TL o aldığım günün hesabına yaparsan o 65 bile değil, paranın yarısını kaybettik gibi bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar çok önemli değil. Eşim için de şu ikisini almıştım. Aynı 100 bin liralık koymuştuk. 98.500 liralık almıştık. Şu an için ne kadar var? Eşimin hesabında 95 bin lira falan var. O da zararda. Silver almıştık. Silver'ı şu destekten almıştım. Yine aynı desteğe geldi. TLT almıştık. Tabi bu kendi isteğimizle değil, destekten almadık bunu. Keşke öyle olsaydı. Destekten alsaydık. Bakın şuralar anca desteğe geliyormuş bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar tamam. Burada bir zarar gözüküyor ve o zararı da burada göstereyim ben size. O zarar şu zarar arkadaşlar.
O zarar şu zarar. Yabancı fon diye geçen TLT Silver, AGK, bunun yanında MRT diye bir garabet var. Bundan zarar ettik arkadaşlar. Ancak bu zarar ettiğimiz para paramızın %1'i ediyor. Yani bu zarar etmeseydim şu göreceğiniz rakam 1.1 edecekmiş. Zarar sonucu 0.9'a inmiş. Şimdi taktik geliştiriyoruz arkadaşlar. Taktik. Taktik nedir? Yani bazı insanlar vardır, bazı şeyler vardır. Kendini zarar ettirmeye bırakır. Zarar eder, eder, eder. Ancak sen o zarar ettikçe sen kar ediyorsundur. Onun üstüne tepesine çıkmaya çalışıyorsundur. Ancak bu bir taktiktir. Zarar ettirir, ettirir. En sonunda bir çakar. Bu sefer karşı tarafın hepsini iflas ettirir. Niye? Öyle bir şey gösterir ki karşı taraf katlanarak zengin olacak zanneder. Tamam mı? Borsada, vadeli de, kaldıraçta bu böyledir. Karşı taraf komple kısa sürede bir senede milyarder olacağını zanneder. Katlar katlar parasını, ancak çaldığı kişi daha büyük bir kişidir. O sadece susuyordur. Gün geldiğinde o bir tokat çakar. Öbür karşısındaki kişi kazandıklarını kaybeder. Bir de elindeki bütün mal varlığını kaybeder arkadaşlar. Bir de öyle insanlar var. Dikkat edin. Karşı taraftan olmayın. Biz burada bir noktaya kadar zararımıza izin veriyoruz. Şimdi dedim ya altın falan tutmuyorum. Yani gerek duymuyorum. Bu eşimin fiziki işte ne diyorlar onlar? Çok cüzi bir miktarda diyelim bir tane o gram altınları falan filan öyle küçük bilezikler, o tarz şeyler tutuyor. Şimdi işler değişecek arkadaşlar. Şimdi değişecek. Bakın yavaş yavaş o şeye geliyoruz. Şimdi bakın burada olayı anladınız. Zararı anladınız. Buradaki zararı da anlatayım. Burada da zarar var. Bakın burada 500 bin TL'lik kaldıraç açtık. Yani bu ne demek? 500 bin TL'lik dolar aldım ben. Dolar düşerse zarar ediyorum. Dün düştü, zarar ettim. Yani dün düştü, zarar ettim. Şöyle bir şeye bakalım. Nasıl zarar ettiğimizi gösterelim. Bu tarafta değil arkadaşlar. Şu tarafta. Bakın dolar TL'nin anlık fiyatı 27.58. Bizim aldığımız şey 28.18'de. Bakın bu dün 28.28'di. 28.18'e düştü. Diyebiliriz ki ya bu kadar düşmeyle zarar mı edilir? Ediliyor arkadaşlar. O oranda bu 0.43, %0.43, 2 kaldıraç kullandık biz bunu. 0.90 yani %1'e yakın bir zarar ettik. O 100 binde 1000 lira düşün. 500 binde 5000 lira düşün. O 5000 lira da olmaz tabii de. Hani bilmiyorum, zarar ettik yani. Normalde bu dolar hep yükselmesi gerekiyor. Bazen çok sert düşüyor ama hemen toparlıyor. Şimdi buradan çıkmayı düşünüyoruz. Buradan çıkmayı düşünüyoruz. Zaten bu ayın sonunda tahta kapanacak. Bu ayın sonunda ister istemez bunları satman gerekiyor. Yani bu ayın son günü satacaksın. Artık tutamazsın diyor sistem.
Şimdi tabii ki bu dolar TL düşüyor ama bundan daha çok düşen bir şey var. Tamam mı? Bakın biz burada vadeli, bakın hepsi bunların. Biz burada izlediklerimiz var. Mesela ben bu dolar TL'de olmasaydım bugün o 500.000 TL'lik pozisyonu ben altında açsaydım, yani altın olarak kaldıraca girseydim ne olurdu? Ona bakalım. Yani ben şuradan aldım arkadaşlar. Şuradan 27.05'ten aldım. Bugüne kadar bir haftada, iki haftada biraz karım var. Yani zarar, kardan zarar var. Mesela altın olarak açsaydım ne olurdu ona bakayım. AUSD TR. Bakın bakalım 2 haftada altın olarak açsaymışım arkadaşlar. Yani şuradan alacakmışım. En zirveden alacakmışım. Şu şekilde %5 bir zararım olacaktı. Yani %5 zarar ne demek? Bunu 2 ile çarpmanız gerekiyor. 2 kaldıraç kullandık çünkü. %10 zarara girecektik. Yani 500 bin lira yatırıyorsak 500 binde %10 50 bin lira zarara girecektik. Ne zaman? Altın kaldıracı yapsaydık. Bu da altın kaldıracı. Farkı ne? Bu da altın kaldıracı. Farkı ne? Eğer ben bir 5-10 gün önce bunu alsaydım arkadaşım, şu an %5.9 zarara girecektik. Yine 2 katı olacaktı. %12 olacaktı bu. %6 2 ile çarp %12 zarardaydık. Bu biraz daha fazla zarar. Bu arkadaşlar, bu da altın kaldırıcı, bu da altın kaldırıcı. Bu bakın ürün farklı, dikkat edin. XAU dediği şey altını, yani X'i atın, AU dediği şey altını gösteriyor. TRY dediğim şey Türk lirasını gösteriyor. Yani altınla Türk lirasını çarpıyorsun, sonuç bu oluyor diyor. Anladınız mı? Şimdi bu XAU dediği şey yine aynı altını gösteriyor. USD dediği şey dolar. Yani altınla doları çarpıyorsun. Yani bu altınla doları çarpma dediğimiz şey altının onsu zaten. Bunu TR'ye koyarsanız 27-28'de de çarpmanız gerekiyor. Bu altının kendi onsu, bu da işin içine Türk lirası da girmiş hali. Yani bu ürün farklı bir ürün, bu ürün farklı bir ürün. Yani siz aynı diyebilirsiniz. Hayır. Bakın burada trade yapıyorsanız falan farklıdır bu işler. Burada onstur bu. Ons üzerinden kazanıp kaybedersin. Bu da TL'dir. TL üzerinden kazanıp kaybedersin. Tamam mı? Yani birinin parası dolardır. Dolarla bunu alır. Birinin parası TL'dir. TL ile bunu alır. Ancak aldığı şey hem onsa bağlıdır, şu rakama bağlıdır, hem de TR'ye bağlıdır. TR'ye ne? Dolar karşısında değer kaybeden bir şey de var. Şimdi çok detaya girmek istemiyorum. Biz burada yani bir fırsat kovalayacağız yakında. Niye? Biz bu fırsatları bekliyoruz aslında. Biraz para kaybettik. Olabilir. Kaybedebiliriz. Dolar TL'den kaybetmedik. Buradaki pozisyonumuzdan kaybetmedik. Sadece Amerika'daki yabancı şeylerden para kaybettik, fonlardan. Tabii ki bu altın da geri geldi. Altında da bir kaybediş olmuştur tabii ki ama çok cüzi. Altın çok değişmiyor yani.
Yani %5, %6 buradan da kaybetmiş olabiliriz. Yerli hissede arkadaşlar arttırmaya artıyor, arttırmıyoruz da nakit TL'de nakit TL'mizi tutuyoruz. Dolar korumalı hesabımızı alacağız yakında. Bir 10 günümüz kaldı. 10 gün sonra şu tutarı çekip işte o zaman hamlemizi yapacağız arkadaşlar. O zaman ne yapacağız sizce? O zaman hamlemizi yapacağız. Şu an için biraz kendimize zarar verdirmeye izin veriyoruz. Yani ya zarar verebilirler. Şu an birazcık kaybedebiliriz ancak yani çok büyük miktarlarda yatırım yapmak şeyden kaybettiyseniz siz ve çok büyük miktarda yatırım yapmadıysanız çok şanslısınız aslında. O ucuz hale gelmiştir. Ona daha da para ekleyebilirsiniz. Biz de bu taktiği uyguluyoruz. <coughs> Şurada yaptığımız zararı geri almak için daha da para ekleyeceğiz. Niye? Çünkü aşağıdan ekledikçe daha çok lotun olacak. Daha çok lot olduğu zaman aşağıdan yukarı tekrar döndüğü zaman karla dönüş olacak. İlk başta zararla dönüyorsun az biraz, ancak çok fazla lot olduğu için altta daha çok karla geri dönüş oluyor. Bu her zaman böyledir arkadaşlar. Şimdi evet, bu buradaki pozisyonumuzu çözebiliriz artık 500.000 TL'lik. Bunun yerine altın ve şeyde kaldıraç yapmak gerekiyor artık. Bakın burada kaldıraçın şimdi gösterdiğim gibi size şurada bakın A, X, A, U, U, S. Bakın burada aşırı satım var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu artık buraya şeyi girdi. Aşırı satıma girdi. Bu artık buradan pozisyon almak gerekiyor. Ve pozisyon aldıktan sonra eğer bu şöyle bir olursa %10 falan yükselirse, tekrar 2000 lira gelirse sizin yaptığınız kaldıraca göre, yani %50 kaldıraç, %5x kaldıraç kullandıysanız bu sefer %10 yükselişi %50 para kazandıracak size. Bu artık önemli bir şey arkadaşlar. Dikkat edin. Bu artık doyuma geldi. Nereye geldi? Doyuma geldi. Yani aşırı satıma geldi. Doyum demişim. Aşırı satıma geldiği için artık buralar yatırım yeri. Anlatabiliyor muyum? Altında ve gümüşte de böyle. Bu da aşırı satımda zannedersem. Aynen. İkisi aşırı satımda. Artık buralarda bir yatırım yapmanın vakti geldi. Hani nasıl yatırım? İşte önceden ne oldu? 100 bin liralık yatırımda. O zarar mı? Onun üzerine arkadaşım 100 binin üzerine bir 100 bin daha koy. Belki 200 bin daha koy. Tamam mı? Yani 100 bin liralık yatırım yaptık ya. Asıl bugün yatırım yapma zamanı bir 200 bin daha koyarsın. E kardeş tutunamadı mı? Tutunamadı. Yani nerede tutunamadı? 1800'lerde 1600'e geldi. Ne koymuştun sen bunu? 300 koymuştun. Ne kaybettin? Atıyorum 100 bini kaybettin. O zaman bir 300 daha koy. 160'a 1.6'lara gelirse. Bakın burada 1.6'lar buradaki desteklere gelirse bir daha koy. Ancak geleceğini zannetmiyorum. Artık burada bir aşırı satıma girdi. Burada kendini düzeltecektir. Mesela bu sadece altın için değil arkadaşlar. Bakın burada yaptığımız diğer yatırımlar için de bu geçerli. Mesela bakın bu da için. Bu da aşırı satıma geldi. Asıl alacak yerler burası iken Biz teknik olarak alınacak yer burası. Biz buradan almadık da şuralardan aldık ve bundan bir zarara geldik. Yani ancak çok miktarda değil. İşte bundan 50.000 TL'lik TLT, 50.000 TL'lik silver eşimi almıştım. Günün sonunda 5-6 bin lira kayıpta 100.000 TL'den. Ama burada işte bu teknik olarak kendimizi kurtardık. TLT'de kurtaramadık. Ancak TLT miktarı az miktar olduğu için çok büyük zarar olmuyor. Şuralardan girmiştik galiba. Şöyle döndü, geri geldi. Neyse, çok önemli değil. Asıl aşırı satımlar burada. İşte arkadaşlar yatırımın yapıldığı yer buralar. Yani yatırımın yapıldığı yer buralar. Biz buralara dikkat etmeden girdiğimiz için mesela TLT'de bir zarar oluştu. Mesela AGQ'da da dinlemedik. Biz dedik AGQ'da 10 periyottur. Bir aşağı vuruyor, bir yukarı vuruyor. Biz de aşağıdan alalım, yukarıdan satalım dedik. Tam biz aldık. İşler değişti. Amerika'da farklı şeyler oldu. Anlatabiliyor muyum? Yani bazen yanlış olabiliyor. Ancak tabii ki bu şu değil. Sonsuza kadar düşecek değil. Bakın bu aşırı satımları geldikten sonra, şuralara geldikten sonra bir daha yatırım yapılabilir. Şimdi evet, anladık olayı. Şimdi fırsat başlıyor. Fırsat daha yeni başlıyor arkadaşlar. Eğer paranı kaptırmadıysan, yani ben paramı diyorum 1 milyon liralık yatırım yapsaydım, şu an 500 bin lirasını kaybetseydim artık fırsatı kaybetmiştim. Ancak bizim 1 milyon liralık paramız daha yeni yeni bu tarafa doğru kayacak. Yani ilk önce biz aslında o 100 bin liralık girişle küçük bir miktar girmiştik. O düştü. Şu an onu katlayarak gireceğiz. Eğer daha da düşürse daha da katlayarak gireceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Mantık bu. Mantığı düzgün kullanırsanız günün sonunda kazançlı çıkarsınız. Şimdi yani aslında tehlikeli biriyiz. Tehlikeli biriyiz ama işte bazen para kaybetmeye izin vereceksiniz. Küçük küçük kaybedeceksiniz, büyük büyük kazanacaksınız arkadaşlar. Bakın burada hedef 10 iken 12.6'ya çıkartmış. Belki bu 13'e çıkacak kısa sürede. Belki 15'e gidecek bu sene içinde. Biz şimdi onun zeminini yokluyoruz. Bakın borsada işler tehlikeli artık. Bundan sonra borsada çok tehlike. Ancak bizim burada daha yani diplere yakın olduğum için burada bir fırsat kapısı açılıyor bize, tamam mı? Nerede? Bu işte değerli metallerde yeni yeni fırsat kapıları açılıyor. Ha, yükselmez. Seneye kadar bekletir. Bekleriz ya. Dolar bazında alırız, bekleriz. Yapacak bir şey yok. Yani nasıl olsa dolar deriz. Dolar TL arttıkça oradan da kazanırız deriz. Bekleriz. Şimdi kendi borsa portföyüme geleyim. Borsa portföyümde iki tane hisse var temel anlamda. Biri Sinpaş, biri Cante arkadaşlar. Cante geri çekildi. Çok önemli değil. Geri çekilsin. Sinpaş geri çekilmedi arkadaşlar. Şimdi bakın biz size ne diyorduk? Geçen yazdan beri, yani bir sene önce, yaklaşık bir sene önceye göre bugünkü duruma baktığımızda Benim sıfır maliyetim var. Geçen sene rally'de bir 250 bin, bu sene yine bir 250 binde ne oldu? 500 bin TL'lik yatırdığım tutar bedavaya geldi. Peki bugün benim kullanılabilir bakiyem 860 bin lira. Yani bir sene önceden bugüne kadar 860 bin liraya bedava para. Yani bir sene önce atıyorum geçen sene Temmuz'da benim 0 liram vardı. O 0 lirayla başladım. Bugüne geldiğimde bir sene 2 ay 3 ayda 860 bin lira kullanılabilir bakiye oldu. Peki şimdi ne olur? Bu 860 bin lira 1-1.2 milyon TL'ye falan giderse, 1-1.2 milyon TL'ye falan giderse bunu bir daireye çevirebiliriz arkadaşlar. Bir daireye çevirebiliriz. Bir tane daire. Nereden çevirebiliriz? Şuradan bir tane bir daire alabiliriz. Bakın şöyle. Tabii bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Buca ev. Mesela Buca satılık. Buca satılık diyelim. Buradan bir tane daire alalım. Üniversitenin karşısı 10 bin lira kira getirisi olan bir yerden bir tane bir daire alınabilir. Bir bakalım. Yani şunu işte şu rakamı, şu rakamın 860 bin olan rakamın işte daha 1 milyon, 1 milyon 200 falan olursa biz bunu sileriz buradan. Bunu sileriz. Bunu daireyle takas ederiz. <clears throat> İstersek silmeyiz de. Yani işte bunun Sinpaş'ın gidişatına göre hızlı giderse arkadaşlar çıkış yaparız. Yok hızlı gitmez, yavaş yavaş giderse bekleriz. Önümüzdeki şeye kadar bekleriz. Bakın buradan bir daireyle takas yapabiliriz. Bakın şurada 1 milyon liralık bir daire işte buralarda var arkadaşlar. Artık bunlar, bu yazanlar, üzerindeki yazanlar fiyat değil. Bunlar daha şey fiyat yani nasıl desem pazarlık fiyatı. Daha buradan pazarlık iniyor. Atıyorum 1 milyon 150'ye indi. Aldık şu daireyi diyelim. 1 artı 1'e 10 bin lira kira olur bunun. 9 bin lira kirası olur. Dolayısıyla böyle bir yatırımı takas edebiliriz. Dolayısıyla bizim dairemiz yok mu? Bizim dairemiz de var. Onda şöyle kira ev nerede o? Şurada. Bakın bizim dairemiz de burada. Burada var bir tane bir daire. Bir daha var. Buca kiralık. Bakalım. Allah Allah. Nerede? Neyse öyle. Bakın kiralık güzel yurt diyor. Burada var bir daire. Yalnız buradaki daire arkadaşlar biraz lükse kaçtığı için aslında yani yapılacak bir yatırım değil. Aslında onu satıp bunun yerine daha 4 tane de daire satın alınabilir. Yani bir tane daire yerine 4 tane satın alabilirsiniz.
2 gün önce emlakçılarla konuştum. Kiralar kaç bin dedi. 27 bin lira kirası var dedi. Bu bölgede. Yani bunlar da bölge bölgeymiş. Atıyorum şu Manisa'nın en iyi bölgesi. Bizim o bölgemiz. Ondan sonra bir bölge daha var şuralarda. O bir alt bölgeymiş. Bölge bölge değişiyor. 4 artı 1'leri silelim bakalım. Kiraları sordum. 25 bin en düşük 27 bin arasında kira verildiğini söyledi. Bizim kiracımızın da kira kontratı yenilenmesi gerekiyor. Yani bu daireyi satarsak arkadaşım, evet 33 isteyen var. Tam emlakçının verdiği 27, sahipleri belki 30 binden veriyor. Bilemiyoruz yani. Yani bu daireyi satıp 4 tane daire alabiliriz. İzmir'den, üniversite karşısından. O zaman 5 tane dairemiz olmuş olur. 5 tane kira getirisi olur. O daha mantıklı aslında. Yani böyle lüks bir daire almanın, yani bu lüks ama kira getirisi düşük arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Ha, 30 bin, yani şu an kiralar çok yükseldiği için 30 bin öyle düşünün. Yoksa her zaman 30 bin lira kira alamazsınız. Bazı insanlar da 1000 liradan daha 2000 liraya almayı düşünüyor. Yani bizim aldığımız rakam da zaten 10 bin liranın altı arkadaşlar. Yeni anlaşma şeyine gideceğiz bakalım. Yeni bir kira belirleme şeyine. Anlaşamazsak davaya gidiyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet, işte bu daireyi satıp bunun yerine 4 tane alınabilir. Daha küçük daireler yatırım için. Bakın şöyle bunun gibi. O zaman daha iyi bir getirisi oluyor arkadaşlar. Şimdi olay bu. Yani buradaki yatırımlar kötü gitmiyor, iyi gidiyor. Yani o yatırımlar dediğimiz şey, o iki daire dediğimiz şey şurası arkadaşlar. İşte aslında bu iki daire değil, 5 daire. 5 tane küçük küçük daire bunlar aslında. 5 tane daire. Ancak bunun bir tanesi lüks olduğu için, pahalı bir daire olduğu için iki dairemiş gibi gözüküyor. Değil yani aslında iki daire değil. O aslında 5 daire. Lüks bir yerden alınmış. Pahalı bir yerden alınmış bir tane daire. Pek kira getirisi olmayan bir yer yani. Şimdi arkadaşlar bunlar sabit olanlar, bunlar bizim değiştirdiklerimiz. Taktikleri anlıyoruz. Bakın burada yaptığımız zararı, şurada yaptığımız zararı nasıl kâra geçireceğiz? Önümüzdeki dönem bunu göreceğiz arkadaşlar. Yani yeni pozisyonlarımız bizim artık dolar TL olmayacak. Yani zaten dolar TL pozisyonumuz var ya, buradaki dolar TL olmayacak. Burada artık o diplere gelen gümüş ve altında fırsatları değerlendireceğiz. Ya da euro dolar da değerlendireceğiz. O pariteler de var. Şimdi biz artık buradan bir çıkış vakti geldiğini düşünüyoruz. Biraz fiziki altını arttırabiliriz. Şu nakitlerden biraz buraya koyabiliriz. Yerli hisseleri duruma göre bir kırmızı alarm oluşursa satabiliriz arkadaşlar.
Satmayabiliriz de alarmın durumuna göre. Zaten düşse de borsa arkadaşlar, bizim durduğumuz hisseler ucuz olduğu için bir noktada yine dönüp geri gelecek, daha yukarı gidecek. Onun için borsada bir sıkışıklığımız yok arkadaşlar. Bugünlük için bu kadar. Herkese iyi günler.